Telefonlara çok ciddi bir vergi indirimi gelecek. Şu an gelecek modeller pek belli değil ama Türkiye'de üretilen modellere geleceği söylendi ve Türkiye'de üretilecek on modeli şu anda size sıralayacağım. Ha unutmayın, üniversite öğrencilerine, açık öğretimde okuyanlara ve yüksek lisans öğrencilerine geçerli. Hadi çok vakit kaybetmeden şu telefonlara bir göz atalım. İlk olarak ucuzdan pahalıya gideceğiz. En ucuz telefonumuz olan T C L L yedi. Bu telefon günümüze göre bayağı eski kalıyor. beş buçuk inç ekran boyutu var, otuz iki gigabayt dahili hafıza ve iki gigabaytçık RAM'i var. iki gigabayt RAM şu anki şartlarımıza göre gayet düşük bir oran. üç bin miliamperde bataryası var. En düşük internet fiyatımız iki Eylül iki bin yirmi üçe göre üç bin dört yüz T L. Bundan vergisini çıkarırsak geriye iki bin kırk T L'ye kalıyor. Eğer bu telefon vergisiz satılacak olur ise iki bin kırk T L'ye satılacak. Gelelim bir üst modele. Leader S on dokuz Pro Max. Bu telefon günümüze daha yakın bir telefon. altı nokta yedi inç ekranı var. iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza, altı gigabayt RAM'i var. beş bin miliamper batarya. Unisoc T altı yüz on işlemciyi kullanıyor. Şu anda da ülkemizde en düşük üç bin yedi yüz T L'den satılıyor. Bunu da vergilerini çıkarırsak iki bin üç yüz doksan dokuz T L'den satılabileceğini düşünebiliriz. Geçelim bir sonraki telefonumuza. Şu anki telefon geleceğimize daha yakın bir telefona benziyor ve Realme C yirmi bir Y. altı buçuk inç ekranı var. altmış dört gigabayt dahili hafıza, dört gigabayt RAM'i var. Bir önceki telefonumuzla aynı işlemciyi kullanıyor. Unisoc T altı yüz on. Evet, söylemesi biraz zor. Veya Unisoc T altı yüz on. Bu telefonumuzda şu anda satış fiyatları dört bin T L civarında. E, iki bin dört yüz T L olacakmış şu anda. Evet, biraz kopya çekmemiz lazım burada. Hepsini aklımda tutamam. Bir sonraki telefonumuz Omix X beş. Bu telefonun da dört gigabayt RAM'i, altmış dört gigabayt dahili hafızası ve altı nokta elli altı inç ekranı var. MediaTek Helio G otuz yedi işlemciyi kullanıyor. beş bin miliamperde bataryası var. Şu anda ortalama fiyatı dört bin üç yüz ila dört bin beş yüz arasında değişiyor. Eğer vergiyi çıkartırsak da bu telefonun ortalama fiyatı iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz T L olacaktır. Bir sonraki telefonumuz Vivo Y yirmi bir S. İşlemci olarak MediaTek Helio G sekseni kullanıyor. yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza, beş bin miliamper batarya ve şu anki piyasa değeri ortalama beş bin iki yüz T L. Vergiler çıktıktan sonra da satılacak ortalama değer üç bin yüz T L. Şu anda da kaçakçıların gözünü yaşartacak bir telefon karşımızda. Xiaomi Redmi Note on S. Evet, bu telefonu mutlaka görmüşsünüzdür. Ya arkadaşınızda, ya annenizde, ya babanızda, ya kendinizde mutlaka bu telefondan vardır. Telefonu gayet fiyat performans olarak görüyorum bu arada hala. Ama eğer ki bu, e, bu telefon vergi diriminden çıkarsa, yani sonuçta Türkiye'de üretiliyor, üretilen bir telefon sekiz bin dört yüz T L'den satılıyor. Vergi çıkarsa dört bin otuz bir T L'ye düşecek. MediaTek Helio G doksan beş işlemciyi kullanıyor. Gayet güzel bir telefon. Fiyatına göre çok güzel satılacağını düşünüyorum. Casper Via X otuz Plus sonraki telefonumuz. MediaTek G doksan dokuz işlemciyi kullanıyor. dört bin altı yüz miliamper batarya var. iki yüz elli altı gigabayt depolaması var. sekiz gigabayt da RAM'i var. Şu anki fiyatı dokuz bin beş yüz ila on bir bin lira arasında değişiyor. Vergiler çıktıktan sonra da satılacak ortalama fiyat dört bin ila dört bin dört yüz T L arası. Bu gigabaytına göre değişir. Benim favori telefonuma gelmeden önce sonraki pahalı iki telefonu da size sayacağım. En sonunda favori telefonuma geçeceğiz. Oppo Reno beş Lite. Bu telefonun sekiz gigabayt RAM'i, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası var. altı nokta kırk üç inç ekran boyutu var. dört bin üç yüz on miliamper bataryası. MediaTek Helio P doksan beşi kullanıyor. Şu anki fiyatı on üç bin yüz T L. Tabi bunu on bin T L'ye kadar da bulabilirsiniz. Bu gigabaytına göre, onunla bununla göre değişiyor. Vergi indiriminden sonraki gelecek fiyatı ise beş bin iki yüz otuz dokuz T L. Gayet güzel fiyat. Neredeyse yarı yarıya düşüyor. En yüksek fiyatlı telefonumuz ise General Mobile Phoenix beş. Bu arada bu telefonumuzun iki yüz megapiksel kamerası var. iki yüz megapiksel ne demek biliyor musunuz? Buradan zoom yaparım size. Bir zoom yaparım var ya. Kameranın lensinin içinden kendimi görürüm, geri gelirim. O kadar yüksek bir zoom oranına sahip iki yüz megapiksel. MediaTek Dimensity elli işlemciyi kullanıyor. iki yüz elli altı gigabayt depolaması, dört bin yedi yüz miliamper bataryası, sekiz gigabayt da RAM'i var. Bu arada bu telefonda görünüş olarak beni bayağı cezbediyor. Güzel görünüyor. Şu anki fiyatı on beş bin ila on yedi bin T L arasında değişiyor. Vergiler çıktıktan sonraki fiyatına çok şaşıracaksınız. altı bin altı yüz T L'ye kadar düşecek vergiler düştükten sonra. Gelelim şimdi benim favori telefonuma. Benim favori telefonum bunların arasından Samsung Galaxy A elli iki. altmış dört megapiksel kamerası var. Qualcomm Snapdragon yedi yüz yirmi G'yi kullanıyor. yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza, dört bin beş yüz miliamper batarya ve sekiz gigabayt RAM'i var. Telefonu ben bu arada çok az bir süre kullanmıştım. Yani ana telefonum olarak değil ama ikinci telefon olarak. Gayet güzeldi malzeme kalitesi olarak. altı buçuk inç ekranı var. Ortalama fiyatı ise on bir bin T L'den başlıyor. Vergi indirimden sonra düşeceği fiyat ise dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bakın, iyi bakın. on bir bin T L en ucuz şu anda internetteki fiyatı ve bu telefon dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye düşecek. Vergi indirimi dilimine girecek olan telefonlardan biri ise bu. on bir on iki bin liralık telefonu dört bin beş yüz liraya, beş bin liraya o civara alabileceksiniz. Peki bu vergi indirimi ne zaman tam olarak belli olacak? Onun için bakandan ve Cumhurbaşkanından haber bekleyeceğiz. Şu anda net olarak vergi indirimi geleceği belli oldu ama hangi telefonlara ve hangi modellere geleceği belli olmadı. Tabii üst bir barem de belli olmadı. Bu sayacağım telefonlar Türkiye'de üretilen telefonlar. Gelirse şayet ben alacak olsaydım bu telefonlar arasından Samsung Galaxy A elli iki ile General Mobile Phone X beşi tercih ederdim. Almışken bin lira iki bin lira daha fazla verin. Güzel bir telefon alın, yıllar boyunca kullanın. Size tercihim bu olur. Gerekirse kredi çekin yani, almışken iyisinden alın geçin. Bir daha bulamayacağınız şeyler olacak çünkü o zaman bunlar. Son olarak size söyleyeceğim şeyler ise vergi indirimi geldikten sonra piyasa biraz karışabilir. Yani el altından telefon satmalar mı dersiniz? Telefon stokları kalmamazlık mı dersiniz? Bu telefonlar asla satışa sunulmamak mı dersiniz? Böyle fırsatçılar ortaya çıkacaktır. beş bin lira yerine size beş bin beş yüz liraya satmaya başlayacaklardır. İlk başlarda o yüzden almanızı önermem. Böyle fırsatçılara e, Gözünüze yani şey yapmayın. Böyle fırsatçılara inanmayın. Ya ilk başta gidin çıktığı gün almaya çalışın ya da almayın yani. Sonraki zamanlarda alın. Şöyle bir geçsin iki üç ay, piyasa bir yerine otursun. Zam gelirse de gelsin, yüz lira iki yüz lira gelir en fazla. Çünkü vergi olmamış olacak. Benim size tavsiyelerim böyle. Bu arada videoyu like atmayı unutmayın. Önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.